Çukurca'daki saldırının ayrıntılarını ve PKK'nın ne yapmak istediğini Taraf Gazetesi yazarı Emre Uslu ile konuşacağız. Hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk. İyi yayınlar Ecem.
Çok teşekkür ederim. Hakkari saldırısının köşeye sıkışan PKK için bir yarma harekatı olduğunu belirtiyorsunuz. Ne demektir yarma harekatı? Saldırının arka planında neler var?
PKK özellikle son yapılan KCK operasyonları ve Kuzey Irak'a yapılan hava harekatıyla askeri açıdan da sosyolojik temelin açısından da bir sıkışma dönemini yaşıyor. Bunu bugünlerde söylemek bir siyasi analist için çılgınlık olabilir ama bundan çok emin olduğum için konuşuyorum. Bugün PKK'ya yakın haber ajansına düşen bir haber kimsenin dikkatini çekmedi gördüğüm kadarıyla Türk basınında. Bana göre çok çok önemliydi. Bu haberde Rüstem Cudi ki HPG üyesi, KCK Yürütme Kurulu üyesi, Alişer Koçgiri, Yücel Halis ve bir başka Çiçek Kıçı Kod adlı bir başka PKK yöneticisinin öldürüldüğü ifade ediliyor. Haberin detaylarında nerede, hangi çatışmada öldürüldüğüne ilişkin bir bilgi yok. Ben kısa bir araştırmamdan sonra bunu sizinle ilk defa paylaşıyorum, izleyicilerinizle paylaşıyorum. Bu hakikaten çok önemli bir bilgi. Benim araştırmalarımda bu PKK'nın üst düzey yöneticilerinin özellikle Kuzey Irak'a yapılan hava harekatlarında öldürüldüğü bilgisine ulaştım ben. Son hava harekatlarında şimdiye kadar etkili olmayan, yani daha bu yıla kadar etkili olamayan hava harekatlarında bu yıl artık PKK'nın lider kadrolarının hedeflendiği ve bunların öldürüldüğü görülüyor. Fırat Haber Ajansı'nda yer almayan bir başka bilgiyi sizinle paylaşayım. Bu hava harekatlarında toplamda 7 tane PKK üst düzey yöneticisi öldürüldü. Sizinle ilk defa paylaşıyorum bunu. 7 PKK üst düzey yöneticisi. Bunlardan 3'ünü zaten ajans açıkladı. Diğer 4'ünü de önümüzdeki günlerde açıklarlar ki bunlar hakikaten çok önemli. Bir de bunların öldürülme biçimleri ya da öldürüldükleri yerler de çok önemli. Bunlar Kuzey Irak'taki kamplarda saklanıyorlardı. Hakuk kampına yakın bir yerde saklanıyorlardı. Ve oradaki mağaralarda saklanıyorlardı. Şimdiye kadar kullanılan bombalar bu mağaralara etki etmiyordu. Şimdi ise özellikle Aselsan'ın geliştirmiş olduğu bir bombadan söz ediliyor. Ve bu bomba mağaralara etkili olan Amerikalılar tarafından da kullanılan Bunker Buster tipi bombalar olduğu ifade ediliyor. Mağaraların içerisinde tekrar patlama gücüne sahip bir bomba olduğu açıklanıyor. Bütün bunlar askeri açıdan ne anlama geliyor? Askeri açıdan şu anlama geliyor. Şimdiye kadar Türk Silahlı Kuvvetleri'nin elinde gerek teknik ekipman bakımından yeterli olmayan bombalar, gerekse de ordunun içerisindeki bir takım insanların herhalde işi ciddiyetle yapmamasından dolayı hava harekatları hep başarısız olmuştu. Şimdi ise hava harekatlarında örgütün 7 tane üst düzey yöneticisinin ciddi şekilde darbe yediğini ve öldürüldüğünü görüyoruz. Bunun önümüzdeki dönemde PKK'nın sıkışması açısından çok önemli bir anlamı var ve bu sıkışmışlık nedeniyle PKK saldırılarını artırıyor. Bunun adı bir